Ya çok moralim bozuk be Ferhat ya.
Tamam Şahanem. Gel bak yerimiz de boş. <laughs> Geç otur he.
Ya aklım almaz be Ferhat. yirmi birinci yüzyılda İstanbul'un orta yerinde anam bir ağaya berdir olarak gidecek ya. Olacak iş mi ya?
Üzülme be Şahanem. Nikahta keramet vardır. Hem belki evlenince anan da sever Maho Ağa'yı he? Hatta aşık bile olabilir yani he? Ne dersin?
Ya saçma sapan konuşma be. Anamın aha bu vazoya aşık olma ihtimali bile Maho ağaya aşık olma ihtimalinden daha fazladır, ben sana bunu söyleyeyim ha.
Ya tamam Şahanem tamam. Başımıza kötü bir şey geldi kabul. Ama olaya bir de iyi yönünden bakmaya çalış.
Hangi yönünden be? Bu olayın iyi bir yönü var mı ki bakayım ben?
Var tabii Şahanem. Şimdi Pembe abla evlenip Maho Ağa'nın köyüne gidince ne olacak he?
Hı, ne olacak? Kadın o dağ başında ezogelin gibi memleket hasretinden ölüp gider herhalde.
Pembe abla açısından değil Şahanem. Bizim açımızdan bizim ya.
Ne olacak?
Ne olacak? Söyleyeyim Şahanem. Pembe abla gidince bize karışan görüşen kimse olmayacak. Biz de istediğimiz gibi balayımızı yapacağız. He?
Benim anam orada töre kurbanı olmuş, evrimini daha tamamlamamış bir ağ bozuntusuyla evlenir, sen balayının peşine düşmüşsün.
Ya tamam Şahanem ya. Belki kurtarırız ananı ya.
Nereye kurtarıyorsun be, nereye kurtarıyorsun? Akşama kına gecesi var kadının, kına gecesi.
Ne içersin Şahanem?
Sütlaç.
Hı hı. Bize iki sütlaç.
Tepelere ev kurmasınlar. Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Bu ne be?
Sultan, kızım, A dizilerindeki gibi kızım vallahi anam berder olmuş gidiyor. Ne yapacaksın? Bir çare bul Fatoş, bir çare bulun bana anam.
Ne bileyim be.
Töre kurban oldum giderim, işte gidiyorum artık. Ha. Bay.
Maho ağam kına gecesi için aha bu altınları sana göndermiştir hanım ağam.
Hı. Hı. Ha.
Kız Pembe abla gene şanslısın kız. Zengin bir aileyle evlenirsin. Bu fırsat kimin eline geçer? Hep zengin olmak istedin ya. Al işte zengin oldun. Bak bak.
Aman be. Üf.
Maho ağamın çocuklarını getirin de hanım ağam tanışsın.
Çocuklar.
Getirin anam getirin. Kaç taneydi? Bir mi iki mi neydi?
O kadardır be.
Aman ne bileyim bir. Anne aa, ana bunlar ne böyle çekirge sürüsü gibi be, aman be tutuştular.
Ay. Ay.
Kız.
Ay bu ne be?
Aa, ay ay ay.
Ay.
Ben öldüm kızım ben bittim. Durun anam durun anam neydi başıma geldi.
Kız ana ya.
Dur kız çekil be çekilin be. Ay.
Hayrola pembeciğim? Beni çağırtmışsın. Ne oldu?
Elinin körü oldu. Sana madalyası takacağım ben. Sevdiği kadın, mükemmel kadın, pembe. Töre zoruyla evlendiriliyor. Sen hiçbir şey olmamış gibi davranıyorsun, aferin sana.
Ya pembeciğim, geceden beri gözümü kırpmadım ya. Seni nasıl kurtaracağımızı düşünüp duruyorum.
Hmm.
Hiçbir şey bulamadım ya.
Başka zaman olsaydı şıp diye dakikasında bulurdun. Yok anam yok. Belli ki sen beni hiç sevmemişsin.
Hayda. Üf. Pembeciğim niye böyle yapıyorsun ya? Ne oluyor ya?
Anam ne oluyor? Dışarıdan silah sesleri geliyor. Harp falan mı çıktı Beter?
Yok be kız ana. Düğün alayı seni almaya geldi.
Üf, anam ben de harp çıktı sandım. Deli mi bunlar, düğünde niye ateş ediyorlar? Ay bir şey değil, beni vururlar diye korkarım.
Hadi ana hadi. Çaresiz giyeceksin gelinliği. Hadi bir an önce kalk da hazırlan.
Hmm, kına yak bir yerine gidiyorum işte ya evlenmeye.
Pembeciğim kurtaracağım. Kurtaracağım seni.
Ha durun bakalım, durun hele, durun durun durun. Atı getirin hadi. Hadi gelin de çıksın artık. Hadi gel gel gel. Gel bakayım gel. Ha. Hadi bakalım. Ha.
Ay, işte gidiyorum ha.
Yavaş yavaş yavaş. Aman.
Ay.
Ya.
Pembe abla.
Ya Pembe dikkat et.
Ay.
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 Yavaş Pembe abla.
Ay.
Hadi bakalım hadi hadi. Hadi vurun da vurun. Hadi bakalım hadi.
Töresi batasıcalar ya. Kadının hiç mi kıymeti harbiyesi yok be. Anamın ne dediğine bakmadan alıp götürdüler ya. Ay ay.
İşlerine böylesi geliyor Şahanem. Hem işlerine gelmese töre möre dinlerler mi hiç be? He.
Bir dakika. Bir dakika oğlum. Şahane bir şey buldum Ferhat.
Ne?
Pembeyi kurtaracağız.
Ne diyorsun abi ya? Ne buldum ki ben?
Pembeyi kurtarma formülünü buldun koçum. Hı? Daha ne bulacaksın? Çok akıllısın Ferhat.
Hayır akıllıyım da bir de neyi buldum bilsem.
Ciddi misin be Beter? Anamı kurtarabilecek miyiz hakikaten?
Kurtaracağız, kurtaracağız.
Nasıl yapacağız bunu be?
Nasıl nasıl?
Dinleyin, anlatıyorum.
He?
Şimdi öncelikle Menekşe sen.
Evet.
Ay. Anam geri çekil ay.
Hadi bakalım çalın. Hey.
Lan anam ne yapar bunlar be?
İyidir, çok iyidir, çok iyidir çalın ha.
Yeter kulağım sağır oldu.
Eh, eh.
Aa! Nikah memuru gelmiştir ağam.
Davul zurna sussun ha.
Of.
Nikaha oturayım.
Ha.
De haydi. <laughs> Nikah masasına geç hanım.
Ha. Tabii anam geçiyorum.
<laughs> Lo terbiyesizin kızı. Sen o anın önünden nasıl yürüsen? Karı kısmısı erkeğin önünde yürümeyecek ha? Geç bakayım arkaya, geç.
Eyvahlar olsun, ben nasıl bu yaratıkla evleniyorum?
Geç.
Bittim ben, bittim artık bittim. Ay. Aa, aa, buraya mı oturayım buraya mı?
Ha, otur öyle ha.
Ha.
Sevgili davetliler, gelin ve damat evlenmek maksadıyla belediyemize başvurdular. Ve evlenmelerinde bir sakınca görülmedi. Reşoğlu Mahoa.
Buyur.
Kadir kızı Pembe'yi karılığa kabul ediyor musunuz?
He, he, edeyim.
Kadir kızı Pembe.
He canım.
Sen Reşoğlu Mahoa'yı kocalığa kabul ediyor musun?
Ha. E, ben...
Durun! Durun!
Ne oluyor ya?
Bu nikahı kıyamazsınız.
Ne oldu lan?
Berdelde bir değişiklik oldu Maho.
Oradan canım, anlayamadım.
Anlamayacak ne var Maho? Senin anan Zöhre ana son dakikada Pembe'nin babası Deli Kadir'i bırakıp mahalleden başka birine kaçtı. Getirin Zöhre anayı.
Ha.
Getirin.
Ha.
Reşo
Doğal olarak berdel şartları değişti şimdi. Pembeyle değil, bu adamın kız kardeşiyle evleneceksin.
Yaşasın töreler, yaşasın, yaşasın.
Getirin adamın kız kardeşini.
Getirin.
Nerede benim evlenecek erkek ha? Nerede? Erkek erkek.
Yeni karın Maho.
Ana bu nedir ya?
Töre gereği berdel yapacaksınız. Sen de bununla evleneceksin.
Allah erkek erkek.
Yok yok, gelme üstüme gelme ha.
Allah gel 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 karına gel erkeğe gel Allah.
Gelme.
Allah canım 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 erkeğim.
Ya, çekil. Ha, bırak beni ha.
Canım
Ha, çal çal.
erkek erkek erkek.
Te, te.
Erkeğe bak yakışıklı kaslı.
Te, te. Hmm, aslanım benim, evleniyorsun valla, kurban olurum sana bir ha. Gel, gel.
Oh, oh, şoppi yandan oh, şoppi.